Evinize şans ve bereket getirecek köpek ırklarını keşfetmeye hazır mısınız? Efsanelere göre bazı köpek ırkları sadece sadık dostlar değil, aynı zamanda şansın da habercisidir. İşte farklı kültürlerde uğur getirdiğine inanılan on köpek ırkı. onuncu sırada Chow Chow. Çin'de aslan benzeri görünümleriyle bilinen bu cinsin evlere güç ve bereket getirdiğine inanılır. dokuzuncu sırada Pekines. Çin mitolojisinde tanrıların köpeği olarak bilinir. Evinizi kötü ruhlardan koruduğuna ve şans getirdiğine inanılır. sekizinci sırada Shiba Inu. Japon kültüründe bu küçük ve çevik köpekler ulusal semboldür. Cesaret ve iyi talihin temsilcisidir. yedinci sırada Akita Inu. Japonya'da sadakatin simgesi olan bu cins, yeni doğanlara sağlık ve mutluluk getirsin diye hediye edilir. altıncı sırada Greyhound. Eski Mısır'da bu hızlı koşucular koruma ve iyi talihin simgesiydi. Soyluların en gözde dostuydu. beşinci sırada JapaneseChin. Japon aristokrasisinin vazgeçilmeziydi. Şans ve zarafeti temsil eder, sahibine bolluk getirdiğine inanılır. dördüncü sırada Samoyed. Sibirya'da bu bembeyaz tüylü dostların karla birlikte şansı da getirdiği düşünülür. Üçüncü sırada Tibet Mastifi. Tibet'te bu dev koruyucuların kötü ruhları uzaklaştırdığına ve evleri şansa boğduğuna inanılır. İkinci sırada Dalmaçyalı. Hırvatistan'da bu benekli köpeklerin iyi şans ve güçlü bir koruma sağladığı düşünülür. Ve birinci sırada ShihTzu. Çin saraylarında yüzyıllar boyunca kraliyet ailesi tarafından özenle yetiştirilen bu küçük dostlar sadece bir ev arkadaşı değil, aynı zamanda mutluluğun, refahın ve iyi talihin canlı sembolü olarak kabul edilir. Peki sizin köpeğinizin de size iyi şans getirdiğini düşünüyor musunuz? Yorumlarda mutlaka yazın. Kim bilir, belki de şanslı köpekler kulübü kurarız.